Değerli Polemik Haber takipçileri, Polemik Haber Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nda. Esenyurt'ta bugünlerde bir polemik var. Mevcut Başkan Kemal Deniz Bozkurt ve kurucu Başkan Gürbüz Çapan arasında Gürbüz Çapan'ın hatıralarının silinmeye çalışıldığına dair bir polemik var. Bu polemiği halka soracağız. Neler söyleyecekler hep beraber izliyoruz. Bugüne kadar 4 tane belediye başkanı, 2 parti yönetti Esenyurt'u. İstanbul'da yaşadığınız dönemlerde Esenyurt'a gelip gitmişsinizdir mutlaka. Nasıl hatırlıyorsunuz Esenyurt'u yıllara göre? Hangi dönemde daha iyiydi?
Ya Esenyurt'u Esenyurt yapan şimdi ortada bir gerçek. O benim kendi siyasi görüşümde olan bir parti de değil ama Esenyurt'u Esenyurt yapan Gürbüz Çapan'dır. Bunu kimse inkar edemez. Şu anki mevcut olan belediye de zaten elinden geleni yapıyor. Bana göre şu anki olan iyi bir çalışma yürütüyor.
Siz neredeyse bütün belediye başkanlarını gördünüz. Gürbüz Çapan'dan itibaren. Evet, bugünlerde Gürbüz Çapan'ın ismini ve eserlerini silmeye çalıştığı konuşuluyor birilerinin. Siz neler söylersiniz? Gürbüz Çapan'la alakalı neler hatırlarsınız?
Gürbüz Çapan buraları çamur idi, gezilmiyordu, o adam düzeltti. Son ki geldi, buraları yaptı.
Ben 20 senedir Esenyurt'tayım.
Gürbüz Çapan'ın çok emeği vardır. Herkese. Vallahi çok emeği vardır. Gürbüz Çapan'a da çok çok selam ederim. Keşke gene başımıza gelseydi.
Şimdiki başkan da iyidir. Aldıklarını halka veriyor. Yandaşına değil, yolsuzluğu yok. Her ikisini bölmek mümkün değil, bölünmez çünkü ikisi demokrattır, halktan yanadır. Bölmeye uğraşıyorlar da fakat bölünmeyecek. İkisi görüşü demokrat, aydın, ilerici kişilerdir. Kimse bölemez onları. Biz, halk onları bir görüyor.
Merhabalar. Kaç yıldır Esenyurt'ta yaşıyorsunuz?
25.
Kuruluş döneminden itibaren bugüne kadar bütün belediye başkanlarını gördünüz tek tek. 25 yılda Gürbüz Çapan'la alakalı neler hatırlarsınız?
Buranın altyapısını o yaptı. Fakire fukaraya destek oldu burada. Daha sonra da gitti adamcağız.
5 yıldır Esenyurt'tasınız. Bu 5 yılın bir kısmı AK Parti Belediyesi'nde geçti. 2 yıl 9 aydır da Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Deniz Bozkurt başkanlığında Esenyurt'u yönetiyor. Belediyenin hizmetlerinden memnun musunuz? Kemal Deniz Bozkurt'tan memnun musunuz?
Vallahi yavrucağızım yani memnunuz ama dediğin gibi yani bazı şeyler hakikaten eskiye doğru hele daha eskiden kötü olarak gelişiyor. Ama dediğin gibi Cumhuriyet Halk Partisi güzel bir şeydir yani. Onun elinde olsa daha güzel bir şeyler olması lazım.
Merhabalar. Mevcut Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt'la kurucu Belediye Başkanı Gürbüz Çapan arasında bir çekişme olduğu ve Gürbüz Çapan'ın isminin Esenyurt'tan silinmeye çalışıldığı konuşuluyor. Siz bu konuyla alakalı neler söylersiniz?
Bu konuyla efendim şöyle diyeyim. Her ikisi de demokrat, halka çalışan. Önce Gürbüz Çapan çalıştı, çok güzel bir şeyler yaptı.
Kaç yıldır Esenyurt'ta yaşıyorsunuz?
20 yıl yaşıyorum.
Ben Esenyurt'a gelince Esenyurt'un mahallesi, çarşısı, sokağı hiçbirisi asfaltı yok idi. Ben bunu gerçek söylüyorum. Ve <clears throat> Çapan o zaman belediye başkanıydı. Çapan 2 senenin içinde daha avcılar böyle daha hala da asfalt olmamıştır. Çapan Esenyurt mentikasından komple asfalt yaptı. Hiçbir yere asfaltsız bırakmadı. Ama Çapan'ın hatası nedir? Ve <clears throat> şeye gelmiş, o eski belediye, yeni belediye başkanı, ismini unuttum. Kadioğlu, Necmettin Kadioğlu böyle o zaman da belediye başkanı Çapan'ıdır. Ama Çapan halka böyle hakaret yaptı. Halk ona oy verdi ama oyunu böyle tekrar böyle Kadioğlu'ya teslim etti. Bunun hatası, keması, bunun eksikliği budur yani. Onun için daha artık güvencemiz bile iktidardan böyle hiç kimsede kalmadı yani. Bu halk böyle sahip çıkmasa, isterse kim gelirse gelsin yani. Ben Çapan'ı seviyorum. Çapan'ı valla ben oy vermedim. Ben açık söyleyeyim, oy vermedim. Ama bu Esenyurt'te böyle bütün mahalle sokakları asfalt yaptı. Ama Kadioğlu gelince Çapanların eserleri bile hiçbirisi bile Esenyurt'ta bırakmadı. Hep yıktı yaktı.
Bugünlerde de Gürbüz Çapan isminin silinmeye çalışıldığı konuşuluyor. Birileri Gürbüz Çapan'ın eserlerini ve onun isimlerini değiştirmeye çalışıyor. Siz bu konuda neler söylersiniz? Haksızlık mıdır Gürbüz Çapan'a?
O zaman haksızlık'ıdır yani. Haksızlık. Ben de diyorum yani, demek ki hangi parti böyle Esenyurt'a gelirse, iktidara olursa acaba bu onların eski hizmetini böyle hepsi yıkma yakacak mı yani? Bunu böyle hep böyle milletin sırtına çıkıyor. Milletin boyundan çıkıyor, milletin cebinden çıkıyor. Onun için yani eğer kim gelirse başım üstüne gelsin ama halka hizmet yapsın. Hizmet yapmadan Böyle gelmesin.
Şu andaki şeyden memnunuz yani, hizmetlerinden. Bir sıkıntı, bir sorun yok. Dünya genelinde de var sıkıntı. Sıkıntı tabii ki olur. Hiç yok dersek yalandır. Her yerde var yani sıkıntı. Burada da var, normaldir.
Bu dönemde Esenyurt'ta bir polemik var. Gürbüz Çapan'ın ismini ve eserlerini bazı kişilerin silmeye çalıştığına dair bir polemik var. Sizce bu Gürbüz Çapan'a bir haksızlık olur mu?
Haksızlıktır tabii ki ya, bir insanın vermiş olduğu emeği nasıl silebilirler ya? Bu tek Gürbüz Çapan için değil, kimin için yapılsa bu haksızlıktır. Silemez yani, öyle zor. Ortada bir gerçek var.
Peki bu 4 başkan içerisinde en çok sizin beğendiğiniz başkan kim oldu bugüne kadar?
En çok şimdi bizim beğendiğimiz başkan Gürbüz Çapan'ı halk tarafından iyiydi yani, halka iyiydi. Öbürü de şimdi bu giden Necmi Kadıoğlu da yani burada garibanın herhangi bir sıkıntısı yoktu. Kemal'a da gelince Kemal zaten daha yenidir. Bir de kadro sıkıntısı var. Kemal yani istediğini yapamıyor. Herhalde ben öyle düşünüyorum.
Peki Esenyurt Belediyesi'nin logosu değişti. Bu logo değişiminin Gürbüz Çapan döneminin izlerinin silinmek istendiği olarak yorumlandığını görüyoruz. Sizce birileri Gürbüz Çapan döneminin veya Gürbüz Çapan isminin silinmesi için uğraşıyor mu?
Şimdi ülkemizde ne yazık ki başa gelen hepsi bazı sıkıntıları var.
Şu anki belediye başkanı.
Kemal Deniz Bozkurt'u başarılı buluyorsunuz. Hangi yönlerden başarılı buluyorsunuz?
Ya en azından yolsuzluk konularından o konularda iyidir yani. Çalışmaları da iyidir, şeffaf çalışıyor. O konularda iyidir yani. Ama Necmi Kadıoğlu döneminde neyin ne olduğunu kimse bilmiyordu yani. O konuda şu anki belediye başkanı başarılı buluyoruz. Şimdi İstanbul'da 20 sene üstünde İstanbul'da oturuyorum. Gürbüz Çapan'ı görmemişim. Kendisi ismini duymuşum ama tanımıyorum. Ama şuradaki vatandaşlarda duyduğumuza yani Gürbüz Çapan zamanda vatandaşlara çok faydası dokunmuştur. Öyle diyorlar. Hani ne kadar doğru ne kadar yalan onu da bilmiyorum yani.
Peki geldiğiniz dönemde Esenyurt nasıldı sizce?
Bak Gürbüz Çapan döneminde işte ben o zaman yerleşik değildim. Gurbetçi olarak yaşıyordum. Yani Gürbüz Çapan'ı biliyorum. Şu an Esenyurt'un temeli Gürbüz Çapan'dı. Esenyurt'u bu duruma getiren de Gürbüz Çapan'dı. AKP ise yani Necmi Kadıoğlu ise onun ne yaptığını ben hiç anlamadım. Orada bir mafyacılık oluyordu. Yoksulluk oluyordu. İşe gitmeyip de maaş alan bir sürü insan vardı. Şu anki Deniz Bozkurt'ta normal görüyorum.